Aslan Arizona'm be. Bunu vurmayacağım. Oğlum helikopter gibi donma lan sivur. Git bir tarafa ya. Emice buradan kaçmam lazım. Bunu sona bırakacağım Emice. Ha bak yatıyor. Tamam onu bizim Arizona onu vurur. Bizim Arizona onu vursun abi bir dakika. Niye yedi lan? Aa o da yedi. Hah. Hah. Tamam. Kaldık Arizona'lan baş başa Emice. Hayırlı uğurlu olsun. Kar 98'i vardı. Pek bir şey yapamaz da. Aa! Bir dakika. Oy ayaklarım uyuştu bakayım bağdaş. Allah! Oğlum. La bana bak. Arizona dedik. Bağrımıza bastık. Sen hayırdır ulan? Ha manyak adam. Bak win vereceğim sana zaten. Ha gördüm seni. Muncurisine sıçtım seni. Yani o kafaya okuyayım o kafaya bir odun. Ha ne oldu? Yani şimdi vuracaksın. Oo adam ışınlandı. Oo bok yiyen kolsuz. Oy senin gibi Arizona'ya ne diyeyim ben? O ne bu aslanım benim be. Ha? Kaçan kovalanır. Aslan Arizona'm be. Şunun asaletine bir bakın da emice ya. Lan! 2 saat pencereden atlayamay. <laughs> Bakıyor ebelemece oynuyor emice, ebelemece. Kapıyı da açıp koyuyor ya. Aa, uyanığa bak, bu sefer gelmedi o taraftan yapa. Oğlum sen uyanırsan biz de uyanırız ha, hatırlatayım yani. Allah! Allah! <laughs> Az daha aldı beni emice. Devam emice, devam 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 devam. Win'i vereceğim ama böyle uğraşmadan, terletmeden asla win vermem emice. Asla. Aslanım be, sat komandosu ya. Şu an var ya bunun cihazı %200 santigrat dereceye çıktı emice. Oo, oradan görünüyor muymuş lan kafan? Ana. Takip ettin mi canım benim ya?